Herkese merhaba. Bugün bebeğin hareketleri ilk ne zaman algılanır bundan bahsedeceğim. E, gebelerin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de bebeğin hareketlerini ne zaman ilk başta algılamaya başlarız? E, ilk hareketlerini dışarıdan herhangi birisi görebilir mi ya da hissedebilir mi? Bu soru çok gelmekte. E, bildiğiniz gibi bebek hareketleri daha bebeğin ilk e, altıncı yedinci haftasından sonra bile ufak tefek böyle seyirme hareketleri şeklinde başlamakta. on bir on ikinci haftada ultrasonda anne adayına çok rahat bir şekilde bebeğin elinin ve kolunun hareket ettiği, böyle seyirme tarzında, hıçkırık tarzında hareketler yaptığını gösterebiliyoruz. Ama bunun rahim içinde ve bir suyun içinde olduğu düşünülürse bu hareketlerin dışarıdan algılanması ya da annenin tekmelediğini hissetmesi biraz daha uzun zaman alıyor. Bu bunun için be, e, muhtemel e, gebelik tarihi yaklaşık on sekiz on dokuzuncu hafta civarında. Özellikle ikinci gebelikten sonra daha erken hissetmeye başlıyor anne adayı bunu on sekizinci hafta civarında, ama ilk gebelikte yirmi yirmi birinci haftaya kadar hissedilmemesi gayet normal. Bazı gebeler bize on üç on dördüncü haftada bebek hareketlerini hissettiğini söyleyebiliyorlar. Bu genellikle ya büyük damarların, yani anneye ait atar damarların atmasından, nabız hareketlerinden kaynaklanıyor ya da bağırsak hareketleriyle de ilgili olabiliyor. Bebeğin çünkü bu esnada on üç, on dört, on beşinci haftalarda hareketinin rahim duvarının arkasına doğru, arkasından hissedilmesi çok olası görünmüyor. E, genellikle bu bağırsak hareketleri oluyor. Bebeğin hareketlerinin ilk algılanmaya başladığı haftayı genel olarak yirmi yirmi birinci hafta diyebiliriz.